7 yaşında başladım aşağı yukarı. Okul tatillerinde, boş zamanlarımda dükkanımız olduğu için devamlı vaktimi orada geçiriyordum. Öylece terziliğe devam ettik gitti. Terzilik zor meslek. Herkesin yapacağı iş değil, sabır isteyen bir iş. Sabır edemeyen terziliği yapamaz. Herkes terzi olamaz. Eskiden bütün çıraklar, herkes gençler terziyle berbere giderdi çırak. Şimdi konfeksiyon çıktı, terzilik bitti. Üzülmüyor. Daha çok değer kazandı benim nazarımda. Şimdi benim yapacağım işler var. Vatandaş beni arıyor, buluyor. Soruyor ve geldiği zaman memnun kalıyor benden. Hakikaten diyor, sizi diyor tavsiye ettikleri kadar diyor, dolaştığım kadar varmış diyor. Memnun kalıyor. Benim yapacağım işi herkes yapamıyor Merzifon'da. Ben örgü yapıyorum. Her şeyi dikiyorum. Biz komple terziyiz. Biz dört dörtlük terziyiz. Resmi elbise diktik, polis elbisesi, askeri elbise, palto, pardiso, kaput eskiden hepsi vardı. Şimdi yok. Şimdi konfeksiyon hep dikim evlerinde yapılıyor. Sanata şey azaldı, talep azaldı. Hiçbir sanatkar arkadaşın yanında çalışan kimse yok. Sabah akşam çalıştık, gece gündüz çalıştık, bayramlarda sabahlara kadar çalıştık. Sabretmek zaten. Sabırlı olmak ve sebatlı olmak. Sebatlı olmasa, ben sebatlı olmasaydım bu duruma gelmezdim. Terziliği öğrenemezdim.
İşte sanata şeyi olacak yani, hevesi olacak, içinden gelecek. Öğrenmeye kabiliyet olacak bir de. Herkes öğrenemez terziliği. Terzilik ayrı bir şey, kabiliyet meselesi. Okur yazarlığı herkes öğrenir. Ama terziliği öğrenemez. Sadık hocam, Sadık Aslanım. Bu yaşımıza kadar yaşamamızı bu dükkana borçluyuz. Meşgaliyet, boş zamanımız yok. Ben pazar günü dahi geliyorum buraya, evde durmuyorum. Allah sağlık verdiği müddetçe diyoruz, gözümüz gördüğü halde, elimiz tuttuğu halde yapacağız. Sağ olasın, teşekkür ederim, teşekkür ederim hocam.
Burhan Usta, nasılsın? Ne var ne yok, nasıl gidiyor işler?
Sizde ne var ne yok? İyi hamdolsun.